Atatürk'ün memlekete emanet ettiği şu gençliğe bakın. Gençlik değil, adeta it sürüsü, it sürüsü!
Hayrola Zühtü Bey?
Mahmut Hoca, görün bakın Atatürk bu vatanı kimlere emanet etmiş?
Ne oldu efendim?
Daha ne olsun? Atatürk'ün gençliğe hitabesini şu kartona satır satır yazıp kürsüme çatmışlar. Bakıp bakıp okuyorlar. Şimdi sizin yanınızda ezbere okusunlar da görelim bakalım.
Evet.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen
Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet
muhafaza ve
müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden
mahrum etmek isteyecek
dahili ve harici bekaların olacaktır.
Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti
müdafaa mecburiyetine düşersen
vazifeye atılmak için
içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve
şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait
çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar
bütün dünyada emsali görülmemiş bir
galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş,
bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış
ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeriattan dahilim ve davayım olmak üzere.
Memleketin dahilinde
iktidara sahip olanlar gaflet
ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini
müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet, fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı!
İşte bu ahval ve şeriat içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Ne mutlu Türk'üm diyene.